Herkese merhaba. Sakarya Üniversitesi İngilizce Yeterlik Sınavında test edilen bölüm ve soru tiplerine bakacağız. Hemen başlayalım. Web sitemizdeki bilgilerin üzerinden şöyle bir geçiyorum. Arkasından soru tiplerini ele alacağım. Tek tek bakacağız. Yeterlik sınavında dil bilgisi, dinleme ve okuma becerileri test ediliyor. Dinleme bölümü while listening dediğimiz türde. Yani dinlerken cevaplıyoruz. Dil bilgisi kısmında cloze test, bu paragraf içerisinde yerleştirme var. Boşluk doldurma, anlamca en yakın cümleyi bulma, diyalog tamamlama bölümleri var. Okuma bölümü ise çoktan seçmeli soru tiplerinden oluşuyor. Hadi şimdi bakalım soru tiplerine birlikte. Evet, ilk bölüm dinleme. Şöyle birkaç tıkta büyütelim şöyle. Dinlemede 20 soru var burada görüyorsunuz. Bir interview, bir görüşme, mülakat dinliyorsunuz. Dinlerken de buradaki soruları yanıtlıyorsunuz. Çoktan seçmeli soru tipli olduğunu söylemiştik. Bir defa da böyle görmüş oluyoruz. Dinlerken yanıtladık ve soru tiplerine şöyle baktığımız zaman da böyle hani içeriden direkt böyle bilgiyi bulabileceğimiz soru tipleri var. Yani çıkarım sorularından ziyade parça içerisinde ya daha doğrusu kayıtta dinlediğimiz sorulardaki oradaki bilgiler net bir şekilde karşımıza çıkar diye düşünüyorum. En azından soru tiplerinden buradan bunu anlıyorum. Bunlar için esl-lab.com diye bir site var. Oradan çalışabilirsiniz. Yani dinleme aktivitelerini oradan yapabilirsiniz. Bunun gibi daha birçok tabii ki de çalışabileceğiniz kanallar veya mecralar, platformlar var. Bunlarla ilgili olarak web sitemizde yer alan dinleme aktiviteleri gibi çalışmalara bakabilirsiniz. Yani temadil.com işte dinleme, geliştirme, listening geliştirme gibi yazarsanız Google'a bununla ilgili birçok çalışmaya erişebileceksiniz. Bunları ya da yazılarımız bölümünde web sitemizde bulabilirsiniz. Sonra başka, evet, sonra cümle tamamlama şeklinde soru tipleri geliyor. Burada 20. soruda. Devam ediyorum. Bu dinleme bölümünden sonra language use dediğimiz dil bilgisi bölümü geldi. İlk etapta bir cloze test. Cloze test dediğimiz az önce de bahsettiğim paragraf içerisinde yerleştirme. Burada tense sorulabilir. Preposition sorulabilir. Preposition dediğimiz in, on, at gibi. Bağlaç sorulabilir. Böyle relative clause soruları olabilir. Burada görüyorsunuz which, who, whose gibi. Bu tip sorular gelir. Devam ediyorum. Evet, bir cloze test bölümü daha geldi. Yine burada işte tense'ler, bağlaçlar, fiiller, phrasal verb'ler, bu bölümler geldi.
Sonra bu cloze test bölümü bittikten sonra boşluk doldurma bölümü var. Klasik, çoktan seçmeli bir soru tipi. Yani klasikten kastım klasik değil tabii de hani bildiğimiz anlamda bir soru tipi. Bağlaç soruları görüyoruz. Bağlaç soruları var, tense soruları var. Bu tip sorular var. Bu tip sorular aslında bizim yani ulusal düzeyde test ettiğimiz, hani ulusal düzeyde sınavlarımız olan yds ve yokdil gibi sınavlarla benzerlik gösteriyor. Onlar 5 şıklı, buradakiler 4 şıklı. İngilizce düzeyi olarak da böyle bir aşırı bir şey değil, zor gözükmüyor gözümüze. O yönüyle de biraz işimiz nispeten daha rahat olacaktır diye düşünüyorum. Devam ediyorum. 51. sorudan itibaren bir şey var. Anlamca en yakın cümleyi bulma soruları var. Buradaki yapılarda da yapmamız gereken bazı, izlememiz gereken bazı yollar var. Onlarla ilgili olarak da ne gibi şeyler yapabiliriz? Hani bunların da yine web sitemizde, kanalımızda bulabilirsiniz. Hani sadece soruları göstermek istedim şimdi size. Hepsine tek tek değinmeyeceğim. Sadece hani aklıma geldikçe belki bunları nasıl çalışabiliriz diye düşünebilirsiniz. Web sitemizde bunlar, bu bilgiler ve kanalımızda mevcut. Sonra diyalog tamamlama var. Yine YDS'de test edilen bir bölüm. Arkasından neler geliyor? Diyalog tamamlamadan sonra okuma bölümü geliyor. Okuma bölümü de yine çoktan seçmeli bir soru tipinden oluşuyor. Diğer okuma sorularını görüyorsunuz. Okuma soruları devam ediyor. Onlarla ilgili sorular geliyor. Ve de başka cevap anahtarı geliyor. Evet. Bu Sakarya Üniversitesi'nin Proficiency sınavını hazırlayan öğretim elemanları, meslektaşlarımızın emeğine sağlık. Sınava girecek adaylara da şimdiden başarılar diliyorum.